Güzel olurum gizli yerde.
Anne saçını kes. Ha ha ha, şimdi ona bir şey yapacağım. Seni karıştırırım.
Sen doş kafamı koşma.
Güzel. Param olduğu zaman içerim. Onlar hiçbir şey sağlığa zarar yok. Normal alınsa çok daha
Sokalya. Sokalya.
Ya bu ne mısra? Mısranın saçı ağzından çıktı ya.
<laughs> Yani git.
Sen jenerasyon döndü
Bak arkadaşlar bir sihir yapacağım.
Ne alakalı?
Şimdi bir şey yapacağım bakın. Baş yapacağım.
Hala oluyor.
Bir daha.
Bak böyle yapıyor arkadaşlar.
Bakın. Hayır bakın arkadaşlar.
Bak bak baba çok iyi.
Baba çok iyi.
Aa gözüktü ama.
Bak şu an bana 96 kilo diyebilir misin?
Aa bak çok iyi ama ya.
Ben 96 kilo.
Bakın bakın geri getiriyorum.
Asya hadi bunu yapalım. Asya gel hadi. Hadi gel. Gel.
Ne yapıyorsun, ne bu ne?
Hadi gel. Burası benim. Aman burası benim. Dur. Dizimde.
Aa dur dur yanlış gidiyor.
Dizimde. Başla.
Çok ayıp bir şey. Oha baba.
Burası benim.
Ya orası onun muydu?
Burası.
Ya niye ben burası benim sanıyorum?
Hadi başla. Başla.
Çık kala. Hadi ya. <laughs> Çok da. <laughs> Yapma.
Bitti. Bir daha gel.
Hadi tamam ya.
Gel.
Ah, bak nasıl
Ben kazandım.
Tabii ben kazanırım. Sen beni gittin sana dede.
Ne?
Beyinsiz adam.
Adım başı psikolog var.
Evet.
Az bırakın. Bir versene bana telefonu. Bir bana telefon ver. Bir bana telefonu ver.
Ben seni kafası bizim varmış ben.
Hadi şu arkaya geçin babacığım.
Ya dur. Ya.
Asya şu arkaya geçin.
Şimdi
Yatak yatak.
Arkaya oturun.
arkada.
Gel.
Burger King.
Nereye?
Şuraya oturun, siz orada yersiniz.
Neden?
Geç. Temizleyecekler şimdi orayı zaten. Oturun. Oturun. Sen de otur kızım oraya. Temizleyecekler.
Hasta yanıma gel.
Ben oraya oturabilir miyim?
Hadi gel. Arkadaşlar bugün siz
Ya onlar bizim değil. Niye onları çekiyorsun?
Bunlar bizim masamız, temiz temiz.
Onlar bizim değil. Yalancı yemin.
Arkadaşlar bizim. Biz bu evde oturuyoruz.
Ya ne burası Burger King? Ay King diyorum King. Ya Mısra ayıp değil mi?
Tamam. Ne yapıyoruz?
Bunlar bizim.
Çek çek çek.
Onlar bizim değil değil mi baba?
Evet babacığım.
Ya bizim. Değil mi baba bizim?
Yalancı mısın? Değil. Değil. Çocuğum değil. Ayıp ayıp şeyler yapma çocuğum. Çocuğum. Bunlar bizim değil.
Şimdi bir kartoşun kafasını göstereceğim.
Çocuğum onlar bizim değil. Çocuğum bizim değil çocuğum.
Saçına bakın. Saçına bak. Hadi verir misin? Saçına bak. Saçına. Saçına. Saçına bak.
Ya otur şuraya. Sensin o gel.
<laughs> Yedi, yedi. Yedi.
Ben geleceğim. Oyuncuya söyleyeceğim anne.
Su.